iki bin on yılında spora fabrika takımı olarak dönen Mercedes, iki bin on dört yılında başlayan turbo hibrit motorlar dönemine damga vurdu. Takım bu süre içerisinde yedi pilotlar ve yedi takımlar şampiyonluğu olmak üzere on dört şampiyonluk elde etti. Bu süreçte pilotlar şampiyonluğunun altısını Lewis Hamilton kazanırken iki bin on altıda Nico Rosberg şampiyon oldu. Takım bu yıl yedi kez dünya şampiyonu Lewis Hamilton'la yarışmaya devam edecek ve yanında son dört yılda olduğu gibi yine Valtteri Bottas olacak. W on ikiyi geçtiğimiz haftalarda çalıştıran ve son günlerde yeni araca dair detaylar paylaşan Mercedes, yeni aracını ilk kez bugün tanıttı. Takım geçen yıl ırkçılığa karşı durmak amacıyla aracını siyah renge boyamıştı ve bu yılda aynı renk kullanılmaya devam edecek. Buna karşılık aracın renk düzeninde ufak değişiklikler yaşandı. Takımın üç hissedarından birisi olan Ineos'un logosu hava girişinin yanlarında yer almaya devam ediyor. Ayrıca ön ve arka kanatta da yine Ineos logoları var. Araçta Petronas mavisine daha fazla yer verilirken son yıllarda aracın arka tarafında yer alan Mercedes yıldızlarının yerine A M G logoları aldı. Geçen yıl D A S sistemine sahip olan Mercedes, kurallar gereği bu yıl bu sistemi kullanamayacak ve ayrıca kurallar değiştiği için aracın taban kısmında epey değişiklik yapılmış gibi görünüyor. Mercedes ayrıca bu sezon takımın yedek pilotlarının Stoffel Vandoorne ve Nyck de Vries olacağını açıkladı. Diğer tarafta ise kış arasında Alpine olarak isim değiştiren eski Renault F bir takımı iki bin yirmi bir sezonunda yarışacağı A beş yirmi bir aracını tanıttı. Takımın Enstone'daki genel merkezinde düzenlenen sanal lansman etkinliğinde Alpine bu ayın sonunda Bahreyn Grand Prix'sinde ilk yarışına çıkacak olan yeni A beş yirmi bir aracını tanıttı. Renault grubu geçtiğimiz sene sahip olduğu şirketler ve markalar arasında yeniden yapılandırmaya gitti ve bunun sonucu olarak bu sene itibariyle F bir takımının isminin Alpine olarak devam etmesine karar kılındı. Ocak ayında Alpine eski araçlarıyla yaptığı özel testlerle geçici renk tasarımı olan siyah zemin üstüne Fransız bayrağının kırmızı, beyaz, mavi işlemesini yer aldığı bir düzen tanıtmış ve adına kış renk düzeni demişti. Fransız marka geçtiğimiz senenin takımlar şampiyonasını beşinci sırada tamamladı. Fakat iki bin on altıda spora yeniden fabrika takımı olarak döndüğünden beri ilk defa podyum gördü. iki bin yirmi sezonunda Renault F bir pilotları tam üç kez podyuma çıktılar. Geçtiğimiz sezon Sakhir Grand Prix'sini ikinciliği alarak ilk defa podyuma çıkan Esteban Ocon bu sezonda Alpine'le devam edecek ve bu takımdaki ikinci yılı olacak. Ocon'un geçen sezonki takım arkadaşı Daniel Ricciardo McLaren'e katılmak için takımdan ayrıldığından iki bin yirmi bir itibariyle yerine iki kez dünya şampiyonu Fernando Alonso getirildi.
iki bin on sekiz sezonunun sonunda F birden ayrılan Alonso bunun yerine spor araç kategorilerinde IndyCar'da ve Dakar Rally'sine yarışmayı tercih etmişti. Bu sezon çok yıllık bir sözleşmeyle F bire dönen Alonso böylece Enstone merkezli ekiple üçüncü defa anlaşmış oldu. Bu sezon çok yıllık bir sözleşmeyle F bire dönen Alonso böylece Enstone merkezli ekiple üçüncü defa yeniden anlaşmış oldu. Alonso ilk defa Renault ile iki bin üç iki bin altı yılları arasında yarışmış ve iki bin beş iki bin altı yıllarında dünya şampiyonlukları kazanmıştı. Sonrasında tek sezonluğunda McLaren'le yarışan Alonso iki bin sekizde iki yıllık bir anlaşmayla takıma dönmüş, sonrasında da Ferrari'ye geçmişti. İspanyol pilot geçtiğimiz ay bisiklet sürerken geçirdiği kaza sebebiyle sezon öncesi hazırlıkları geciktiğinden salı günü düzenlenen takımın lansmanına katılamadı. Alonso'yu Alpine renkleriyle ilk defa ancak sezon öncesi testlerinin başında görebileceğiz. Bunun yanında Renault takımı yeniden adlandırıldıktan sonra yönetimde de yenilemeye gitti. Eski takım patronu Cyril Abiteboul takımdan ayrılırken eski Suzuki MotoGP patronu David Brivio yeni yarış direktörü, Marcin Budkowski ise yetkili direktör görevine getirildi. İlk defa F birde çalışacak olan Brivio ve bu konuda uzman olan Budkowski de yeni Alpine C E O'su Laurent Rossi'ye bağlı olacaklar. Alpine A beş yirmi birin çekim günleri haricinde ilk defa tam olarak on iki on dört Mart tarihleri arasında Bahreyn'de gerçekleştirilecek sezon öncesi testleri sırasında piste çıkarılacak.